Bir gün İmam Gazali birisi geliyor. Ya imam diyor, falan kes az önce yanındaydım diyor. Senin çok müthiş bir gıybetini yaptı. Ağzı alınmayan laflar senin aleyhinde konuştu. Gıybetinizi yaptı. İmam Gazali diyor, doğru mu? Diyor, doğrudur. Aceleyle koşa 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 eve geliyor. Hanımefendi, bir tepsi helva yap. Benim çok samimi bir dostum vardır. Bir dostum vardır. Ben o helvayı götürüp ona hediye edeceğim. Hanım diyor, İmam hayırdır? O dostunuz kimdir? Falan kestir diyor. Benim bildiğim o bizi sevmiyor. Bizim gıyabımıza konuşuyor. Gıyabımıza, bizi aleyhimize konuşuyor. Hayır diyor. Kendi hasenatları bana verip de günahlarımı kendine alan, dolayısıyla kendisi benimle de kendini cehennem ateşine atan dostumdur. Dolayısıyla ben ona bir hediye vermem gerekiyor. İmam-ı Gazali kalkıyor, bir tepsi helvayı eline alıyor, götürüyor diyor, sen kendi hasenatını bine ver, ben verdiğim için ve diyor kendi seyyiatlarımı da kendine aldığın için, benim yerimde kendini cehenneme attığın için ben seni tebrik ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. En samimi dost zaten senin gibidir. Adam artık bundan sonra diyor ki ben gıybet yapmıyorum. Gıybet, başkalarının gıybetinden dolayı ben niye kendimi cehenneme müstahak yapıyorum ve gıybet yapmadan tevbe ediyor. Allah razı olsun.